Merhaba Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte ortamlarda şeklinize şekil katabileceğiniz dört tane kulaklığı inceliyoruz. Bu arada ürünlerimize de bakmadan önce ürünlerin hepsini TeknoStore üzerinden bulabileceğinizi de belirtelim. İlk ürünümüz Xiaomi Hi-Fi. Şimdi Xiaomi Hi-Fi'ye dönecek olursak gördüğünüz gibi altın ve siyah rengiyle gelen kulaküstü bir kulaklık. elli milimetrelik metal bir kasası bulunan Hi-Fi benim deneyimlerime göre daha çok baslı müzikleri sevenler için ideal. Ayrıca oldukça zengin bir kutu içeriği bulunan kulaklığın üzerinde mikrofon da yer alıyor. Kutu içeriğinden üç farklı kulaklık pedi çıkıyor. Bir tanesi bu üzerinde takılı olan büyük versiyonu, iki tane de farklı malzemeden üretilmiş daha küçük versiyonu. Ayrıca kutu içeriğinden üç buçuk milimetrelik jack'ı altı nokta otuz beşlik jack'a çeviren bir dönüştürücü çıkıyor. Bu da evde amfi kullanıyorsanız ya da jack girişi büyük olan herhangi bir şey kullanıyorsanız rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün haline geliyor. Bir de sert plastikten yapılmış bir kulaklık taşıma kılıfı kutunun içinden geliyor. Ayrıca uçaklarda gördüğümüz tek jack girişini çift jack'a çeviren bir aparat kutunun içine yer alıyor. Kulaklığımızın kablosunun uzunluğunun bir nokta dört metre olduğunu söyleyerek diğer kulaklığımıza geçelim. Diğer kulaklığımızın markası ve modeli Meizu H D elli. Özellikle dengeli baslar ve tizler, ne tarz müzik dinliyorsanız dinleyin, sizleri mutlu etmeyi başarıyor. Uzun dinlemelerde, uzun kullanımlarda oldukça rahat ve kulağı ağrıtmayan bir yapısı var. bir nokta iki metrelik bir kabloya sahip olan H D ellinin de kutu içeriği oldukça zengin. Özel taşıma kabı, jack dönüştürücüsü ve çift jack çoklayıcı kutunun içinden geliyor. Uygun fiyatıyla iyi bir kulaklık arayanlar Meizu H D elliyi rahatlıkla tercihlerin arasına sokabilir diyerek diğer kulaklığımıza geçelim. Kulaklığımızın adı Meizu Sports E P elli bir. Kulak içi bir kulaklık olan E P elli bir Bluetooth üzerinden cihazlarımıza bağlanıyor. Yani sizin cihazınızla kulaklığınız arasında herhangi bir kablo yok. Kulak içi kulaklıklar bir süre sonra benim kulağımı ağrıtsa da ses kalitesiyle ve ergonomisiyle E P elli bir bu olayı biraz yıkacak gibi duruyor. Bu tarz bir kulaklık özellikle düzenli spor yapanlar için bence önemli. Çünkü ortada herhangi bir kablo olmadığı için kabloya takılıp bir yere düşme, hareketler anında sakatlanma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda kullanmadığınız zaman kaybolmaması için şöyle mıknatıs koymuşlar. Birbirine yaklaştırdığınız zaman mıknatıslar yapışıyor ve hiçbir şekilde boynunuzdan düşmüyor. Basları ve tizleri oldukça düzgün ve dengeli bir şekilde verebilen kulaklığın bir saat on beş dakikada şarj olduğunu ve bu şarjda tam olarak altı saat müzik dinletebildiğini söyleyelim. Kutu içerisinden farklı kulak boyları için üç farklı pedle birlikte gelen kulaklığın aynı zamanda bir adet taşıma kılıfı bulunuyor. Son kulaklığımız kablolu ve kulak içi olan Xiaomi Hybrid H D. Firmanın ürettiği en iyi kulaklıklardan bir tanesi olan Xiaomi Hybrid H D içinde barındırdığı çift sürücü sayesinde sesleri oldukça net duymamızı sağlıyor. üç adet farklı kulaklık pediyle birlikte gelen ürünün böylece kulaktan düşme sorunu da ortadan kalkmış oluyor. iki bin on altı yılında I F Tasarım Ödülünü kazanan kulaklığın tam bir fiyat performans ürünü olduğunu belirtelim. Tabi bu kulaklıkların hepsi için geçerli bir şey söylemek istiyorum sizlere. Sesin geldiği kaynak da çok önemli. Siz çok düşük kaliteli bir müzik dinliyorsanız kulaklığınız isterse milyon dolarlık olsun, ses size tabii ki de kötü gelebilir. Videomuzun sonuna gelmeden önce sizlere ufak bir test hazırladık. Kulaklıklarda en önemli şeylerden biri olan dışarıdan gelen sesi kesme testi.
Hemen başlıyoruz.
Sadece senin rüzgarını hissettim yani. Atladım.
Sıfır ses yani.
Sıfır ses. Çok çok az duydum yani. Çok hafif bir alttan ses geliyor ama hani rahatsız edecek bir ses değil.
O belki <laughs> Skrillex dinlediğindendir.
Şarkıyı bozmuyor. Ha, şarkıdan gelmiyor bu abi. Sıfır ses geliyor.
<laughs>
Meizu E P elli bir de dış seslerde yani sorun yaratmıyor.
Sıfır.
Buradan bunu anlamış olduk.
O da geçti o zaman testimizden.
Artık videomuzu kapatabiliriz. Videomuzda bahsettiğimiz kulaklıkları ve daha birçok çeşidi aşağıda bulunan linklerden TeknoStore üzerinden satın alabilirsiniz. Aklınıza takılan her türlü soruyu aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Millet yan tarafta duran videoları tıklayarak bambaşka Webtekno videolarına ulaşabilir. Ayrıca üzerinde duran Webtekno logosuna tıklayarak da kanalımıza abone olabilirsiniz.